Sıçırtan oyunlar şey devam ediyoruz. Bugün Fears to Phantom Home Alone oynayacağız. Saat kaç? Çift sıfır on dokuz ve ben inanılmaz bir enayi olduğum için Fears to Phantom oynayacağım. Ee, dediğim gibi umarım bırakmayız. Geçen mister Squidward tarafından sıkıntılı olaylar yaşamıştık. Bakacağız. Sanırım artık başlayabilirim diyor. Yazın ortalarındaydık diyor. Benim ailem weekend şeyine çıktı. Ee, bir şeyine çıktı işte, gittiler. Nereye gittiler bilmiyorum. Sıçtık galiba. Ama sekiz sekizde uyanıyoruz. Mükemmel bir e, şeyler ardından, uyuklamanın ardından. Ve anladığım kadarıyla evde tekiz. Altıma bırakmamaya çalışacağım. Diyor ki e, ben sana sağ ol. Ben sana diyor zaten lazanya ayırdım diyor dolapta diyor. Git onu ye diyor. Sipariş verme diyor. Bir şey oldu neyse. İstemiyorum. Açma. Lazanya. Evet. Fırlatmak için G'ye bas. Bu şey diyor. Oğlum fırlatma sana <laughs> yemeğim. Bak. Görüyor musun? Açılmıyor. Elime mi almam lazım? Ha. Bu ses ne oğlum? <laughs> Bundan mı geliyor lan bu ses? Fears to Phantom oynamak ee, iyi bir şey değil sanırım. Fikir değil ama. Burası şeyin evi değil mi lan? Michael. G T A'daki Michael. Biz bilgiliyiz bu konularda bak. Ay aynı koltuk, aynı şey. Ha bu yeme sesini Allah belanı versin ya.
Cins fark etmiyor. Herkese gurur amına.
Bu gelirim müziği senden mi geliyor lan? Hasbinallah. Mason Oliver. Bu kim oğlum? I'm sorry Miles. Yarın görüşürüz diyor. Tamam. Fark ettiyseniz İngilizce hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, mister Paula'yı rahatsız etmek istemezsin diyor. Çok geç şeylere kadar ayakta kalma. Geç saatlere kadar ayakta kalma. Kardeşim ben zaten benim burcum yengeç. Evi severim. Uyumayı severim. Parmaklanmayı sevmem. Umarım. Bu, bak. Yapma. <laughs> Gerilim müziği var.
Hafiften Allah sıfıra indirdik onu. Neyse. Abi. Bu arada ne oluyor? Oyunun sesi fazla diye kıstım. Hemen yani şey yapmayın. Korktu bu, kolpaya getiriyor bizi. Ya, tak kıs. Ne oluyor? Kıstı sesi falan filan. Yok öyle şeyler. Oğlum açılma sen de öldürürüm ha seni. Yok öyle şeyler. Bardak nerede? Ağzına daya iç, iç işte abicim ya. Kesin parmak yiyeceğim burada ya. Gerilim müziği arttı. Bir dakika. Evet, ilahi müdahale geliyor beyler. Yapacak bir şey yok. Altıma sıçarım yoksa ben. Heh, tamam. Biraz sesini <laughs> açmam lazım. Evet. İlahi müdahale geldi beyler. Yapacak bir şey yok. Altıma sıçarım yoksa ben. Bırakırım yani burada. Bu bitmiyor bu suda. Allah belasını versin. Harika. Evet, hemen. Alt F dördü koyarım beyler.
Don't say goodbye, goodbye, goodbye.